Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün A Y T biyoloji denemesi çözeceğiz. Sorularımız M E B kazanım testlerindendir. Haydi başlayalım. İnsanda bir uyarının alınıp uyarıya cevap oluşuncaya kadar bir iki üç dört beş yapılarının görev sırası aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Bir sinir sistemi sorusu. ÖSYM'nin de böyle bir iki üç dörtlü soruları sevdiği için bunu ekledik. Şimdi ben bir uyarıyı aldığımda mesela sıcak bir cisme dokunduğum zaman ilk olarak reseptör bunu algılar arkadaşlar. Duyu reseptörü, duyu reseptörü bunu algılar. O zaman iki ile başlayacağım. Duyu reseptörü bunu algıladıktan sonra bunu duyu nöronuna iletecek. Reseptör aldı bunu. Duyu nöronuna iletti. Duyu nöronu bunu merkezi sinir sistemindeki beyin ve omurilikteki ara nörona iletecek. Ara nöron buna bir cevap oluşturması için motor nörona verecek. Yani duyu nörondaki aldığı o bilgiyi değerlendirecek ve buna bir cevap oluşturması için motor nörona gönderecek. Motor nöron da almış olduğu bu cevabı tepki yani efektör organa vererek elimizi çekeceğiz gibi düşünebiliriz. Bu anlattığım olaylar tabi bu kadar uzun sürmüyor. Çok anlık oluyor. Ama olayların mekanizması bu. Cevabımız B şıkkına vurdum cevabı. Enerji tavan, yola devam. İkinci sorumuz endokrin sistem sorusu. İnsanda endokrin bezler tarafından üretilen hormonlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş arkadaşlar. Hormonlar bir ya da daha fazla doku ve organı etkileyebilir mi? Evet arkadaşlar, etkileyebilir. Mesela T S H hormonu tiroidi etkiler. S T H hormonu mesela büyüme hormonudur. Birden fazla organı etkileyebilir mi? Evet, etkileyebilir. A şıkkı doğrudur. Genellikle protein veya steroid yapılıdır. Evet arkadaşlar, doğrudur. Normalden az veya çok salgılanmaları belli başlı hastalıklara sebep olur mu arkadaşlar? Evet, sebep olur. İşte devlik, cücelik gibi S T H hormonunun az salgılanması ya da çok salgılanmasından dolayı. Görevi biten hormonlar tekrar kullanılmak üzere depo edilir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Görevi biten hormonlar karaciğerde parçalanacaktır. Karaciğerde parçalanır. Hedef doku ya da organın hücrelerinde hormonları tanıyan özel reseptörler bulunur. Evet, o hormona has özel reseptörler bulunacak ki bu şekilde tanımlayabilsin. Cevabımız D şıkkına vurdum cevabı. Buradaki grafiklerde X, Y ve Z besinlerinin miktarındaki zamanla meydana gelen değişimler gösterilmiştir. Grafiklere göre X, Y ve Z ile belirtilen besin çeşitlerinin hangi seçenekte doğru verilmiş arkadaşlar? Yani X besini verilmiş mesela. Y ve Z. Bunların hangisi olabileceğini söyleyeceğiz. Şimdi X besini, X besini ağızdan aldığımız zaman ağızda bir etki uğramış mı bakın. Düz çizgi, yani uğramamış. Midede ve ince bağırsakta uğramış. Zaten ince bağırsakta üç şekilde de göreceğiniz üzere ince bağırsakta besinlerin kimyasal sindiriminin sonlandığı yerde. O yüzden ince bağırsak bizim için burada anahtar yer olmayacak. Mide olacaktır. Midenin sindirimi nerededir arkadaşlar?
Proteinlerin sindirimi midede yapılır. O yüzden X protein olmalıdır arkadaşlar. Şimdi Y'ye bakıyorum. Ağızda ve midede kimyasal bir sindirime uğramamış. Sadece ince bağırsakta uğramışsa bu yağlardır. Aynen öyle. Z'de ise ağızda sindirime uğramış, midede uğramamış, ince bağırsakta uğramış. Ağızda ne uğrar arkadaşlar? Karbonhidratlar uğrar. Karbonhidrat diyeceksin burada. Karbonhidrat. O zaman X, Y, Z ile gösterilen besin çeşitleri hangi seçenekte verilmiştir? Protein, yağ, karbonhidrat olan C şıkkıdır. Vurdum cevabı. Yola devam. Hocam böyle kolay bir soru çıkar mı diyorsunuz? Diyorsanız iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış olan sindirim sistemi sorusuna bakın derim. Enerji tavan, yola devam. Aşağıdakilerden hangisi insanda dolaşım sisteminin görevlerinden biri değildir? Vücut sıcaklığının düzenlenmesi. Kanın içerisinde su bulunduğu için arkadaşlar ve suyun da çözünürlüğü gerçekten iyi bir çözücü olduğu için vücut sıcaklığının düzenlenmesine görev alır mı? Evet, yer alır. Oksijen ve karbondioksitin taşınması bunu kan sayesinde yapar. Evet, kanın da taşıma görevi olduğu için bunu da kabul edebiliriz kesinlikle. Vücudun su ve elektrolit dengesinin ayarlanması. Zaten arkadaşlar M E P ders kitabında birebir bir şekilde yazıyor kanın görevleri. Oradan da bakabilirsiniz. Doğru bir ifadedir. Hormonların ilgili doku ya da organlara taşıması. E zaten taşıma görevi var demiştik. Bu da doğru. Sindirilemeyen atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması yanlıştır arkadaşlar. Bu zaten sindirilemeyen atık madde dışkı olduğu için dışkının vücuttan uzaklaştırılması gibi bir görev yoktur. Cevabımız E şıkkı. Hocam böyle kolay bir soru çıkar mı? Diyen arkadaşlara tekrardan kaynağımız iki bin yirmi A Y T biyoloji sorusuna bakın bakalım benziyor mu? Bizim sorularımız M E P kazanım testlerinden. Enerji tavan, yola devam. Şekilde insan solunum sistemine ait bazı yapılar numaralar ile gösterilmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört, beş yapılar ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Öncelikle bu yapıların ne olduğunu bilmemiz lazım. Bir nolu yapı dediğimiz nedir arkadaşlar? Burundur. Öncelikle bunları bir açıklayalım. iki dediğimiz yer neresidir? Soluk borusudur. iki numara soluk borusu diyeceğiz. üç nolu yapımız alveollerdir. Alveoller arkadaşlar hava keseleri, minik hava keseleridir ve gaz alışverişinin yapıldığı yerlerdir. dört numaralı yapı diyaframdır. Şuraya yazalım diyafram. beş nolu yapıda plevra zarıdır. Plevra zarıdır. Çift katlı bir zardır. Arasında sıvı bulunur. Bu sıvı akciğeri sürtünmeye karşı koruyan bir yapıya sahiptir arkadaşlar plevra. Bir nolu yapıda atmosferden alınan hava ısıtılır ve nemlendirilir. Evet, burun için doğrudur diyeceğiz. İki nolu yapının iç yüzeyinde bulunan silli epitel hücreler havadaki tozları evet soluk borusu yutar, tutar.
üç nolu yapı solunum gazlarının alışverişinin gerçekleştiği alveollerdir. Alveoller dediğimiz zaman hemen aklımıza gaz alışverişi gelecektir. Doğrudur. dört nolu yapı soluk alıp vermede etkili olan zarsı diyaframdır. Diyafram oldu doğru ama zarsı dediği için yanlış olacaktır. beş nolu yapı plevra zarı olup akciğeri dış etkilere karşı korur. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkına vurdum cevabı. Yola devam. Böbreklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Sağlıklı insanlarda nefron kanallarında üre emilimi gerçekleştirilemez ifadesi yanlıştır. Neden? Çünkü arkadaşlar üre emiliminin yaklaşık yarısı nefron kanallarında gerçekleşir. Üre kana geri gelir. Salgılama olayı ile kan pH'i düzenlenir denmiş B şıkkında. Doğrudur. Salgılama kanda atılmak istenen bazı maddelerin özellikle distal tüpte atılmasıdır. Enerji harcayarak distal tüpte biz bazı maddeleri atılması istenen bazı maddeleri atarız. Bunun içerisinde bazen karbonat iyonları gibi iyonlar da atılabileceği için kan pH'ini düzenler mi? Evet, düzenler. Penisilin gibi bazı antibiyotiklerin etken maddeler salgılaması ile nefron kanallarına verilir denmiş arkadaşlar. Penisilin gibi bazı antibiyotiklerin etken maddeleri salgılama ile nefron kanallarına verilir. Bu da doğrudur. Yine distal tüpte özellikle aktif taşıma ile atılacaktır bazı antibiyotikler. Bu şekilde söyleyebiliriz. Henle kulbunun çıkış kolunda su geri emilimi yapılmaz demiş. Evet arkadaşlar, şöyle Henle kulbunu hayal edelim. Burada arkadaşlar Henle kulbunun aşağı inen kısmında suyun geri emilimi vardır. Geri emilimi vardır. Şöyle biraz daha düzgün yazacağım. Suyun aşağı inen kol kısmında, Henle kulbunun aşağı kısmında aşağı inen kolunda geri emilim varken yukarı çıkan kulbunda suyun geri emilimi yapılmaz. Yani burada çıkış kolunda yapılmaz, doğru. Henle kulbun uzunluğu kara yaşamına adapte olmuş hayvanlarda su kaybını azaltan bir adaptasyondur. Evet. Özellikle kurak yerde yaşayan canlılarda Henle kulbunun uzunluğundan dolayı suyu geri emilimi sağlanacaktır. Bu da su kaybını azaltan bir adaptasyon olayıdır arkadaşlar. Evet, cevabımız A şıkkına vurdum cevabı. Yola devam. Bir geyik popülasyonunda besin miktarı sürekli artırılıyorsa. Besin miktarı artırıldı, tamam. Ne olacak? Geyik sayısı artacak. Geyik sayısı artacak. E tamam, geyik sayısı arttı ama alan sınırlı. Şimdi alanımız bu kadar. Şimdi geyik sayısı bu kadardı. E şimdi geyik sayısı artacak besin miktarından dolayı. O zaman ne olacak? Çevre direncinin artması gerekiyor arkadaşlar. Yaşam alanı ne oldu? Kısıtlandı. Sürekli besin miktarı arttığı için. Diyelim ki şöyle hani metrekare olarak düşünelim. Metrekareye bir insan düşüyorsa ya da metrekareye bir geyik düşüyorsa örnek verelim. Şimdi metrekareye on geyik düşecek. Ne olacak? Yaşam alanı azalacak. Hastalıklar ne olacak arkadaşlar? Evet, artacaktır. Çünkü kısıtlı bir alanda çok fazla insan olduğunu düşünün. Hastalıkların artacağını söyleyebiliriz. Çünkü birey sayısı arttı.
Doğum azalacaktır arkadaşlar. Neden? Çünkü alan azaldığı için belli bir zamandan sonra rekabet görülecektir. Bu sebepten dolayı da azalacaktır. Yani şunu düzgünce yapalım. Doğum azalır. Bir süre sonra azalması beklenir için. Bir de yaşam alanı azalır. iki ve dört olan beş şıkkına vurdum cevabı. Yola devam. Tabloya göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlıştır denmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım şıklara göre. Bir kodon birden fazla amino asiti şifreleyebilir. Bizim kodon sayımız kaç arkadaşlar? altmış dörttü. Bu kodon sayımız. Amino asit sayımız yirmi. Zaten buradan da çıkarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle dese doğru. Bir amino asiti birden fazla kodon şifreleyebilir dese doğru ama bir kodon birden fazla amino asiti şifreleyebilir ifadesi yanlıştır. Mesela bakın G C G'ye baktığımız zaman alanini mesela şey, amino, alanin amino asitini şifreleyebilmiş. Ama alanini bakın dört tanesi yapabilmiş. O yüzden dolayı bir kodon birden fazla amino asit şifreleyebilir. Yanlış. Bir amino asiti birden fazla kodon şifreleyebilir dese doğru. Burada bir kelime oyunu yapmış. Cevabımız A şıkkı. Diğer şıklara da şöyle bir göz atalım. Bazı amino asitler sadece bir kodonla şifrelenir demiş. Bakın metionin burada özellikle dikkatimi çarptı, bir tane var. Başka var mı arkadaşlar? Evet doğru. Bazı amino asitler sonuçta bir tane var. Olabilir mi? Sıkıntı yok orada. Evet, U G G'de şunu da söyleyebiliriz. Bazı kodonlar amino asit şifreleyemez denmiş arkadaşlar. Mesela U A A, U A G değil mi? Bunlar durdurma kodonlarıdır. Evet, şifreleyemez. Bakın şifreleyebilmiş mi? Şifreleyememiş. Bazı amino asitler birden fazla kodonla şifrelenebilir. İşte bakın şurada görüyorsunuz dört tane var. Doğru mudur? Evet doğru. İşte A ile D şıkkı aslında birbirine çelişiyordu. Oradan da ikisi arasında da yorum yapabilirdiniz. Başlatma kodonu bir tanedir. Evet arkadaşlar doğru. Cevabımız A şıkkıdır. Vurdum cevabı. Yola devam arkadaşlar. iki bin on dokuz A Y T'de buna benzer, tabii ki de birebir aynısı ama buna benzer bir sorumuz vardı. Ona da bakabilirsiniz. Protein sentezinde gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. bir iki üç dört numaralı olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir diyor. İlk önce çekirdeğin içerisinde D N A İlk önce çekirdeğin içerisinde bir protein sentezinde gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. bir iki üç dört numaralanan olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir diyor. İlk önce çekirdeğin içerisinde D N A'dan m R N A üretilecek. Daha sonra bu m R N A sitoplazmaya geçecek ve ribozomun büyük ve küçük alt birimlerine bağlanacak.
Bundan sonra da amino asitler arasında peptit bağı kurulacak. Yani iki, yani D N A'nın anlamlı ipliğinden m R N A üretilmesi, ardından m R N A'nın m R N A'nın çekirdekten sitoplazmaya geçmesi, daha sonra ribozomun büyük ve küçük alt birimlerinin birleşmesi, en sonunda da amino asitler arasında peptit bağının kurulması olacak. iki, dört, üç, bir olan C şıkkına vurdum cevabı. Yola devam. Pre-implantasyon yöntemiyle zigot ve embriyoya ait bazı genetik bozukluklara bağlı bebek sahibi olamayan çiftlerin bebeklerinin olması sağlanabilmektedir. Buna göre bu yöntemin uygulanması aşamasında bu, bu yöntem arkadaşlar sizlerin de tahmin edebileceği üzere tüp bebek tedavisi dediğimiz olaydır aslında. Bu olayı anlatmış bizlere. Tüp bebek tedavisi genellikle işte genetik bozukluklara bağlı bebek sahibi olamayan çiftlerde oluyor. Yumurta, anneden yumurta ve babadan sperm alınıyor. Bu sperm döllendiriliyor arkadaşlar ve yaklaşık üçüncü veya beşinci günlerde embriyo haline geliyor. Bu embriyolardan da arkadaşlar genetik olarak anneye yatkın olan, sağlıklı olan embriyolar seçiliyor. Birinci öncülde olduğu gibi. Daha sonra anne ve babadan alınan gametlerin yapay döllenmesiyle oluşan iki veya üç, en fazla iki veya üç sayıda zigotun rahme transfer edilmesi söz konusu. Çok sayıda dediği için ikinci öncül yanlış. Embriyolara yapılan biyopsi sonucunda uygun olan bir iki embriyonu zaten onu söylemiştik. Mikro enjeksiyonla rahime transfer edilmesi. Evet, bu da uygulanma aşamasındadır. Cevabımız yalnız ikidir. Fotosentezin arkadaşlar üçte biri olan ışığa bağlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonları bilmeye çalışalım. Şimdi ben burayı kısaca bir şekilde sizlere göstereceğim. Burası ışığa bağımlı olsun. Şurası da ışıktan bağımsız evremiz olsun arkadaşlar. Bağımsız diyorum, tamam mı? Işıktan bağımsız. Işıktan bağımlı evrede bir ne geliyordu? Aynen öyle, güneş ışığı geliyordu arkadaşlar. Klorofil ışıktaki enerjiyi alıyordu. Burada bir fotoliz olayı oluyordu sudan. Bir oksijen çıkışı meydana geliyordu fotoliz olayında. Bunu biliyoruz. Ve ışığa bağımlı evreden ışıktan bağımsız evreye bir A T P ve bir de N A D P H artı H'ın geçişi oluyordu arkadaşlar. Bu H fotolizden geliyordu, onu bildiğiniz üzere. Bu ışıktan bağımlı evreden bağımsız evreye bir geçişti bildiğiniz üzere. Arkadaşlar ışıktan bağımsız evrede ise ne oluyordu? Karbondioksit girişi oluyordu. Ve sonucunda da besin açığa çıkıyordu. Olay bu şekilde işliyordu arkadaşlar. Tamam mı? İnşallah anlatabilmişimdir. Şimdi klorofil pigmentinin elektron vererek yükseltgenmesi ışığa bağımlı olayda olacaktır. Doğrudur arkadaşlar. Klorofil ışıktaki enerji alır. Elektronu bir üst seviyeye atlattığı için elektron verecek, veren yükseltgenir arkadaşlar. O şekilde söyleyebiliriz. Veren el alan elden üstündür gibi atasözümüzde de tasdikleyelim. N A D P molekülünün hidrojen vererek yükseltgenmesi olayı arkadaşlar Burada söz konusu değil. N A D P molekülü hidrojen alır. Alacak arkadaşlar, vermeyecek, alacak. Hidrojen alır ve indirgenir. Bu yanlış olacaktır arkadaşlar. B şıkkı yanlış. C'ye bakalım. Besin sentezi için gerekli olan A T P'nin üretilmesi. Bakın ne dedik? A T P ışığa bağımlı evreden bağımsız evreye veriliyordu. Doğrudur kesinlikle. Suyun fotolizi sırasında su H iki O fotolizde, bildiğiniz üzere fotolizde enzim kullanılmıyordu. Hidrojen tabii şöyle, evet, hidrojen artı oksijen şeklinde parçalanıyordu arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeceğiz. Bu da doğrudur. Oksijen üretilir mi? Evet, üretilir. Hatta sonra dışarı veriyoruz. E T S elemanlarının indirgenip yükseltgenmesi olayı da ışığa bağımlı evrede midir? Aynen öyle, evet. Cevabımız B şıkkıdır. Vurdum cevabı. Yola devam arkadaşlar. Bakın şu böyle yuvarlak içerisinde şu şekilde aldığım burayı bilmeye çalışalım arkadaşlar. Yani çoğu soruların çoğunluğu bu şekilde geliyor. iki bin yirmi A Y T sorusuna da bakarsanız benzeri geldi. Umarım soruyu anlatabilmişimdir. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Oksijenli solunumda A T P kazancı ile ilgili aşağıdaki şema verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur denmiş arkadaşlar. Dikkat edelim şimdi bu soruda. Glikoliz tepkimesinde glikoz, glikoliz tepkimesi neydi? Glikozdan piruvat elde edilme aşamasıydı. Substrat düzeyinde fosforilasyonla net iki A T P kazanç elde edilir denmiş. Arkadaşlar şimdi dört A T P'miz üretildi. Bakın dört A T P üretildi glikoliz tepkimesinde. Başlangıçta da iki A T P kullandığım için dört eksi ikiden iki A T P kazanç elde edilir mi? Aynen öyle elde edilir. Güzel bir soru. Piruvatın asetil CoA'ya dönüşümü. Bakın şu, şu mekanizmaya odaklanalım. A T P eldesine katkı sağlamaz demiş. Sağlar arkadaşlar. Neden? Bakın burada bir A T P çıkışı ya da girişi gözükmese de burada N A D indirgendiği için arkadaşlar ve indirgenerek elektron taşıma sistemine gidip oradan da A T P üretimine katkı sağladığı için katkı sağlar arkadaşlar. Bu yanlış. Katkı sağlamaz dediği için yanlış. Substrat düzeyinde elde edilen A T P miktarı nedir substrat düzeyinde? dördü glikolizden gelir, ikisi de Krebs'ten gelir ve altı A T P elde edilir. Yani substrat düzeyinde fosforilasyonla dört glikozdan iki Krebs'ten geldiği için altı A T P üretilirken oksidatif fosforilasyonda şöyle yapalım. Oksidatif fosforilasyonda yani burada otuz iki A T P üretilir. Bu da yanlıştır. Cevabımız A şıkkına vurdum cevabı. Bitkisel dokulara ait A B C D F özellikleri verilmiş. Stroma ve lentisel için düzenlenen Venn şemasına göre gösterimi hangisidir diyor. Sarıyla gösterilen alanın ortak olduğunu, yani hem stroma için hem de lentisel için ortak olduğunu görüyoruz. Mor ile gösterilen kısım stroma, yeşil ile gösterilen de lentisel olacak. Şimdi bakalım. Şimdi epidermiste bulunma bu stroma için geçerlidir arkadaşlar. Stroma epidermisten oluşan bir yapıdır. O yüzden stroma diyeceğiz. A stroma. Şıklardan da gidebilirsin mesela. A stroma olmayanı eleyebilirsin. Açılıp kapa- kapanma bu da stomaya özeldir. Stomaya özel bir durumdur arkadaşlar. Aynen öyle.
Açılıp kapanma stomaya özel bir durumdur. Hemen bunu da ekledim mi? Stomaya. Aynen öyle ekledim. Evet, A B olmayan şıkları mesela Adana şıkkını ele gitsin. Bitkisel dokulara ait A B C D F özelliklerinin stoma ve lentisel için düzenlenen Venn şemasına göre gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Stomalar epidermisten oluştuğu için A'ya ne diyeceğim? Stoma diyeceğim arkadaşlar. Aynen öyle. A'ya stomayı yapıştır. Açılıp kapanma stomaya aittir. Açılıp kapanma stomaya aittir. İkisi için ortak zaten, ona göre söyleyeceğiz ortak diye. Terleme yapma arkadaşlar. Terleme yapma her ikisi de içinde ortaktır. Şöyle yapalım. Ortak olanları şöyle alalım. Evet. Terleme yapma hem stoma için hem de lentisel için ortak olan bir özelliktir. Canlı olma. Canlı olma hangisi? Stomaya aittir. Stoma canlıdır. Evet. Gaz alışverişi yapma yine her ikisinin için ortak özelliktir. E şıkkını da ortaktır diyoruz. Cansız olma da lentisele ait bir özelliktir. Lentisel cansızdır. Stoma canlıdır. Buna göre cevabımızın A B D stoma, C ile E'nin sarı renkli ve F'nin de yeşil renkli olduğu kısım B şıkkına vurdum cevabı. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Stoma, lentisel, hidatod bunlar hani dokularla ilgili soru kısmı gelirse eğer bunları sorabileceklerini düşünüyoruz. Enerji tabanı, yola devam. Aşağıdaki tabloda bir, iki, üç, dört yapılarıyla gösterilen bitki hormonlarının görevleri verilmiştir. bir, iki, üç, dört numarayla gösterilmiş şıklar bu şekilde. Yapraklarda yaşlandırmayı geciktirir, yan dal oluşum ve çiçek gelişimini sağlayan bitkisel hormonumuz neydi? Aynı öyle sitokinin de. O zaman bire ne diyoruz? Sitokinin. Zaten buradan direkt cevap çıktı değil mi? E şıkkı diye, ama biz yine diğer şıklara da bakalım. Tohumun ve tomurcukların uyku halinin başlamasını ve uygun olmayan ortamda tohumun çimlenmesini engeller. Absisik asittir. Tohumun çimlenmesi için tohumun su alması gerekir. Eğer tohum su alırsa absisik hormon ne olacaktır? Etkisini kaybedecektir. Hücre bölünmesini uyararak gövde boyunun uyum uzamasını sağlar. Meyve büyüklüğünü ve sayısını arttırır. Bu da giberelin olacaktır arkadaşlar. Gövde, bakın gövde ve giberelin. Buradan baş harflerden de bir çağrışım yapabilirsiniz. Bu şekilde. Yan köklerin gelişimini sağlar. Sekonder enine gelişmeyi aktif hale getirir. Oksin hormonu olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Edirne şıkkını vurdum cevabı. Yola devam. Bitkilerde organik maddelerin taşınmasını açıklayan basınç akış teorisine göre aşağıdaki olaylardan hangisi dördüncü sırada gerçekleşir denmiş arkadaşlar. Şurası ksilem, burası floem olarak düşünelim.
Şuraya K diyorum ksilemi temsil etsin diye. Burası da F diyorum floemi teslim etsin. Temsil etsin diye. Ksilem ve floem. Evet. Şurası mı? Kaynak hücresi. Kaynak diyorum. Kaynak hücresi. Kaynak hücresi ürettiği besinleri buraya gönderecektir. Floem'e gönderecektir. Arkadaşlar şöyle düşünelim ve buraya A, buraya da B diyoruz. Bu bölgeye. Üst tarafa A, aşağıya B dedim. Evet. Şimdi kaynak hücre kaynak hücreden floeme ne oldu? Bir besin geçti. Bakın bunu D şıkkı açıklıyor birinci durum olarak. Kaynakta bulunan şekerler arkadaş hücrelerine aktif taşımayla aktarılır. Bu hücrelerden de glikoz A T P harcanarak kalburlu borulara gönderilir. Yani floeme gönderilir. Doğru mu? Evet, doğru arkadaşlar. Birinci durumu bulduk. Peki ikinci durumda ne olacak arkadaşlar? Buraya besinler geldiği için burada ozmotik basınç artacak. Ksilemle kalburlu borular arasında bir derişim farkı ortaya çıkacak mı? Evet, çünkü A ile B arasında bir derişim farkı ortaya çıktı sonuç olarak. Bunu da anladığımızı düşünüyorum. E ne oldu arkadaşlar? Aşağıya doğru geldim. Burada K'da bir su. Şimdi burada bir derişim farkı çıktı. Bu derişim farkını dengeleyebilmek amacıyla ksilemden floeme bir su geçişi olacak. Bu da üçüncü durum. Ksilemden ozmoz ile su kalburlu borulara geçti. Şimdi geçince ne oldu? A'daki su miktarı arttı mı? A'daki su miktarı arttı. B'de su az var. Çekilen suyun yarattığı basınç sayesinde floem öz suyu su basıncının daha düşük olduğu kalburlu borulara yani B'ye doğru hareket edecek. Bu da dört olacaktır. En son durumda da şekerler kalburlu borulardan aktif taşımayla şuradaki havuz hücrelerine aktarılacaktır. Bu da beşinci sırada gerçekleşir. dördüncü sırada gerçekleşen C şıkkına vurdum cevabı. Yola devam. Bu çok çok önemliydi arkadaşlar. Umarım bunu anlatabilmişim. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Çiçekli bitkilerde polen oluşumunun bir bölümü aşağıda gösterildiği gibidir. Polen ana hücresi verilmiş. Mikrospor K hücreleri var. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Ana hücre görüyorsak arkadaşlar bu iki N kromozomudur. Mayoz geçirdiyse mayoz sonucunda dört tane N kromozomlu hücreler oluşur. Mikrospor hücreleri N'dir. Endomitoz yani mitoz geçirdiği için K hücreleri de N'dir arkadaşlar. Mitozda neydi? Kromozom sayısı korunuyordu. Mikrospor hücreleri aynı kalıtsal özelliklere sahiptir denmiş arkadaşlar. Hayır. Neden? Çünkü mayoz bölünme geçirdiği için aynı kalıtsal özelliğe sahip değildir. Bu arada şuradaki A ile B'yi de anlam açıkladım. A dediğimiz kısım arkadaşlar vejetatif çekirdektir. Vejetatif. B de iki ise nedir? Generatif çekirdektir.
Ve bunlar da nedir? N kromozomdur. Bunlardan N kromozomdur. K hücreleri yani polendir burası. Polen. K hücreleri ya da şöyle üstüne yazayım. K hücreleri nedir? Polendir. Ne yapacağız? Bunları açıklamamız gerekir. A ve B'nin D N A'larındaki nükleotit dizimi aynıdır. Aynıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü endomitoz sonucunda oluştuğu için, yani mitoz sonucunda oluştuğu için kalıtsal özelliği aynıdır. Mitozda bildiğiniz üzere kalıtsal özellik korunuyordu. Ana yapının birebir aynısı, yani kopyası dediğimiz yapıdan oluştuğu için nükleotit dizimleri aynıdır. Polen ana hücresi iken evet, mikrospor ve K hücrenin her çekirdeği N kromozomlu doğrudur. E şıkkına vurdum cevabı, yola devam. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde dedim. Umarım sınavınızda başarılar diyorum. iki bin yirmi bir A Y T sınavında güzel haberler verirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.